Çek.
Bir tanesini bana verin diye bakalım pişmiş mi?
Gel.
Gönder, böleyim ben.
Heh, onu karıştır, konuş. Ötekine, ötekine böyle. Onlar ters çıksın. Hı, ötekini de.
Niye mi burada yemek?
Al.
Ateş çok kuvvetli abi.
Bayram değil mi orada be?
Ben patates.
Al bakalım, böl şunu.
Hı hı. Olmaz, olmaz, al onu hepsini, al.
Ya kes, kes.
Bak yine kes bak yine ya.
Bayram değil mi abi?
Bunları alamadım.
Bayram değil mi abi?
Pişmiştir o ya.
Oo.
Selo, içi çok az beyaz kalmış bunun.
Abi işte. Hı, çok güzel.
Sıcak oldu lan.
Aferin. Hı hı. Köfte yiyorum, köfte. Sayın seyirciler, köfte Alperen gibi aynı. Çok güzel. Ya. Köfte.
Köfte paraymış köfte.
Ya, bu bugün bir paketi bitirdin. Al hadi. Ha, böyle ne güzel bir şey yapmak be. Közleme koyayım, sonra benim patlıcanları da görüyorum. Benim canım istedi.
Nasıl?
Hadi bitmiş sonra sen.
Ateş çok kuvvetli.
Çok kuvvetli.
Alayım ben bunu.
Biraz bir iki dursun öyle yansın.
Yansın mı abi? Bunu yıkayayım, buna mı koyacak kızartmaya? Nereye koyacak?
Alıyorum elimcik.
Osman bayıldı galiba.
Anne, çatal versene bir tane.
Ne çatal?
Köfte Alperen gibi aynı.
Tamam. Şey, seni bunu kullanmadın iyi oldu. Bağcık
Bak bakalım. Bir bak, bir bak.
Bunu ben yedi de topladım. İstersen veren biraz.
Bak bakalım benimkine.
Köfteler var ya, Alperen, Alperen.
Gördün mü anne, baktın mı?
Enginarımı alayım.
Köfte.
Öyle mi? Yeşil.
Hadi sıkacaktım da hayır bu sabah.
Balık bu arkadaşlar. Bakın balık. Unlanmış balık.
Giderken koyacağım kukarım.
Deme dede. Unlanmış balık.
Evet efendim, buğulanmış balık.
Evet arkadaşlar, Alpuş'a maydanozlu köfte yapıyoruz bugün. Yesin yesin, göbüşü büyüsün diye.
Koy bakalım.
Bir yağ koyacağız sonra oraya. Dursun burada yağımız da. Havalarda dursun.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Alperen'i pişiriyorum tavada da.
Burada bundan sonra ekmek arası köfte. Bir tane de ya saç alma buraya o zaman saçları kadar güzel ama tavada.
Ne?
Benim köfte çok güzel.
Evet, Alperen Usta kameramandır. Bizim dedemizin çiftliğinde buğulu balık pişmektedir. Buyurun bekleriz hepinizi. Ha, bunu gönder.
Evet. Köfteden ucunu alamayan Alperen balığa geçti.
Amcan hem tuttu hem pişiriyor.
Ne diyelim? Bak gördün mü orası güzel.
Arkadaş odun toplama zamanı dediler bana. Ben de gidiyorum odun toplamaya. Odun toplama yerinde görüşürüz. Bay bay.
Nasıl olacak burası ne güzel.
Orası ne kadar ne? O zaman başında duracak.
Burada balık pişmektedir. Bu hepinizi bekleriz.
Ve geldik arkadaşlar. İşte burada odunlar var. Bakın. Odunları toplayalım şöyle. Allah bismillah. Bu ne lan? Bu köklü. Bu. Bu da köklü. Ne yapacağız? Lan şu küçük tarlaları toplayacağız diyecek. Bunlar olmaz arkadaşlar. Bakın. Şu iyi gibi. Yo, bu da kötü bakın arkadaşlar. Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi. Sonrasında bu iyi.
Ha.
İyi.
Al götür.
Heh, ver dede.
Hadi yürü.
Hadi götürüyoruz arkadaşlar şimdi. Amca geldi şeyler. Odunlar geldi geldi geldi.
Esra maşa var mı?
Var. Var bende de var. Anne sen teyze şey. Ay şöyle onunla ne uğraştı? Patates köfte var ya.
Sevgili yaptı ya.
Sevgili yaptı.
Çekme anneciğim ya.
Köfte bizim çiftlik köftesidir. Sizleri yemeğe bekleriz. Afiyet olsun.
Köfte.
Oturacak yer yok.
Sen su mu istiyorsun?
Yeminle var ya köfte tuz zehiri.
O son parti öyle. İlk parti mi son parti mi öyle bir şey oldu.
Furkan bir tane köfteyi bitirdi.
Bana.
Bravo. Hadi gari bitmedi mi? Ha.
Ha.
O zaman ihtiyacı olur pezevengi. Burada Seyircileri ver.
Burası iyi mi? Burası iyi mi?
Bugün Alperen.
Bağda.
Bugün ne yaptık bağda?
Şimdi köfte, patates, balık.
Evet.
Ya bırak sen benleri
Oha Alperen.
Yaprak da topladık ya.
ya.
Aynen, aynen yaprak da topladı.
Yaprak topladık.
Değil mi anne?
Evet annem.
Ya olur mu ya?
<laughs>
Baban ne yaptı?
Babam ot topladı, çarı topladı.
Evet. Herkesin bir görevi var değil mi?
Sonra gezindi, top oynadı benimle. Öyle işte.
Eğlendin mi bugün Alperen?
Evet.
Ne? Yaprak toplayacak.
Al anne. Alperen hiç
Yeter mi Eren?
Ondan sonra koyun zaten orada seninkiler.
Oğlum buradan sorsana ya, ben anlamıyorum balıktan.
Tamam, al yiyelim, alalım. Ben bunu bırakayım, gel maç alalım.
Ya şimdi masada yiyeceğiz oğlum.
Şöyle arka tarafı biraz daha olsun.
Makine çekiyor.
Bu arada
Annem nane topluyor.
güzel balık. Tut yedi üstte bırak.
Eğlence zamanı.
Azıcık daha.
Arkadaşlar işte bu balıkları amcam tuttu, amcam pişiriyor.
Evet. Babam yiyecek bize.
<laughs> Evet. Ve Furkan'ın da yemesi lazım. Furkan.
Hadi yürü.
Olur patlıcan var.
Fark etmez orada yerde.
Aynen.
Ve arkadaşlar yemek saati.
Allah Allah. Orada köfte patates. Bizim çatanlar şeyler nerede?
Koy koy koy. Koy, çupra da koy aşkım.
Lan yeter falan koymuyorum be.
Anne şurada var galiba.
Çupla da, bırsta da, sısta da, balık.
Kocamandan.
Tamam bir dakika baba.
Erenleri de ver. Ondan sonra kocaman balık verirsin.
Bana patates lazım. Bana patates.
Burası bunu ye bak, bu çok güzel.
Tamam babacığım dur.
Tamam yavrum.
Ha, kocaman balık annene.
Patates köfte.
Al anneme kocaman balık.
Ben sana patates koyayım mı? Ne koyayım? Hı?
Kime kız?
Sana.
Sen ye ye ye. Tamam seni ver bunu anneme.
Tamam ben önce balıktan başlayacağım.
Al kaynana balığını.
Uy.
Alperen ye de annem.
Köfte patates koy annenlere.
Ekmek vereyim mi size Selo?
Köfte tabağın nerede anne?
Ne öğrendi? Hı,
Çok güzel.
Hı.
patates koy.
Al ya.
Çok güzel.
Furkan balık yiyecek misin?
Ekmek ister misin?
Çok güzel.
Patates çok güzel olmuş arkadaşlar.
Hı?
Bir tane.
Hı?
Ekmek istiyor musunuz aşkım?
Patates yiyeceğim ben.
Anne o ekmek sanki şey olmuş ya.
Bir şey olmaz. Tamam yeter yeter yeter.
Aa.
Oraya patates koysana Eren biraz.
Köfte yok bende.
Hani biterse isteğim var da.
Ne?
Yeter yeter.
Hayır. Şuna patates koysana Furkan.
Aa, karınca git. Oğlumun şeyini alıyorum. Yürü al hadi git. Alın gidin beraber. Yürü. Hı. Erencik ben de alayım patates. Sonra önce balık yiyeyim hadi. Bak Furkan'ın balığı.
Bir tane tabak, şimdi boş tabaka şunu versene.
Al ya. Bak turşuyu açayım mı istiyorsunuz mu? Selo salataya.
Hmm.
Ve arkadaşlar yemek bitti.
Yedim ya, çok doydum. Ben hepinizden çok yedim ki.
Ama gerçekten tutma balık farklı olur. Ne diyor Gogi? Ha o gene mi çekiyor?
Hay Allah'ım ya.
Ve arkadaşlar eve dönüş. Bakın ne güzel bir bağ değil mi? Vay be. Ve biz şimdi eve gidiyoruz. Babaanne gel! Eve gidiyoruz.
Babaannen gelmiyor.
İyi kadın.
İyi bakalım bir tane. Ver bakalım bir tane yiyelim.
Ama ben size söyleyeyim mi? Her zaman ayrı daha iyidir ha.
Babamın yaramazlığı.
Hep babam yapıyor her şeyi.
Adam yaptı.
Bu arabaya kim?
Evet.
İyi.
Dur dur kadınla konuşacağım bir dakika. Dur lan dur adam.
Arkaya gözüküyor.
Of çok sıcak ha.
Şaplata şaplata yiyoruz abim.
Furkan kaldı mı?
Şaplata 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 bismillah.
Bu yol var ya. Karık bu kadına ait.
Besmele çektiniz mi lan?
Hep yaptı.
Ha tamam.
Orada onun yeri yok ha.
Sen çektin mi?
Evet.
Furkan sen?
Evet. Ben yemiyorum. Burada bir karık
Ha, tamam.
Kardeşim yeme ama.
Tamam. Hala sen çektin mi?
Ya sen şey uydun mu burada kan çıkar.
Besmele.
Kan.
Allah çektirmesin.
Ben öne git biraz.
Sen ona gidiyorsun, o ona giriyor. Öyle idare edeceğim zaten.
Şimdi yukarıdan fırlayacak.
Kapat onu gari Alperen.
Kızım o ilaçlıdır yenir mi ya?
Yedik ya.
Zaten motor bozuk değil.
Kimin?
Nefesini mi kesiyor? <laughs> Ay vurma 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 vurma. Acıyor acıyor.
Ha. İyi iyi hadi iyi.
Ne? Erik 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 bol bol erik değil mi anne?
Olacak hali yok.
Bol bol erik. Anlıyorum. Anlıyorum.
Vallahi eve gideceğim şimdi. Daha yeni yapacağım.
Evet hep beraber banyo yapacağız. Tırnaklarımızı keseceğiz.
Furkan'ın ayak tırnaklarını keselim.
Ve arkadaşlar Hacı Rahmanlı köyüne mi? Ne değil mi baba? Köyü mü? Aynen köyüne geldik. Biliyorsunuzdur ben Manisalıyım. Böyle.
Anlaştık mı?
Neydi bu?
Eren'e karşı biz ikimiz.
Eren'e karşı siz ikiniz. Ha.
O tek.
Ha, ben?
100 lirayı da almadım ben.
Seni de aldık aramıza.
Üçümüz.
Kanka. Üçümüz.
Üçümüz.
Evet.
Değil mi arkadaşlar? Biz üçümüz. Bu, bu, bu.
Tamam, onu da aldık.
Hadi bu da olsun. Bak bu da olsun. Bu da oldu.
<laughs>
O olmasın ya.
Babanı seviyorum sen.
Ana, Galatasaray logosu var. Sarı kırmızı aslan pes etmedi bakarsın. Cimbom Galatasaray. Oy, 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 oy. Cimbom Galatasaray. Ne habersin?
Ne yapıyor kaldı?
Ve arkadaşlar geldik. Babişim. Dur lan. Ve arkadaşlar geldik bizim arabanın oraya. Bizim yaşadığımız yer burası değil. Manisa. Şimdi de buradan gideceğiz. Ama yine bu grupla gideceğiz.
Evet, beğenmiyor musun?
Yo, beğeniyorum. Arkadaşlar biz şimdi arabayı binip eve gideceğiz.
Dayına söyle.
Aban buraya. Annem buraya, sen de annenin üstüne olur mu?
Bak buradan bak, bak gir böyle.
Ya da ben buraya, annem buraya.
E benim annem nereye?
Uzun git tren gidiyorsun. Tren. Oradan direkt karşıya geçiyorsun.
Ya da amcam oraya otursun.
Sana dönmüyor. Tren
Amcam
Ya, benim annem gibi otursan.
Buraya değil mi?
Senin annen.
Buraya değil mi? E sen nereye oturuyorsun? Senin annenin üstüne.
Ben oraya geçeyim.
Nasıl oluyor bu? Nereye geçtin? Evet arkadaşlar, güzel, güzel bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bay bay. Ve şuraya da amcam gelecek. Hadi arkadaşlar, şimdi herkes yerlerine oturdu. Ben buraya, annem buraya, Furkan buraya, halam buraya. Gül bakayım hala. <laughs> Aa. <laughs>